Balıkçılık bitmez. 15 Nisan'dan sonra yaz balıkçılığı başlıyor. İnsanlarda böyle nasıl diyeyim, yanlış bilgi var diyelim. Yani belli balıklar kıyı avcılığı falan devam ediyor. Tabii ki de buralarda falan biraz daha bir 10-15 gün sonra daha da sıklaşır, ilerleşir. Ama balık yok diye bir şey yok. Yılın 12 ayı şu an canlı hamsi bile var. Mezgit, istavrit, barbun. Hani bu balıklar yılın 12 ayı tutuluyor ve de var. Haricinde de diğer balıklar falan da var. Yani Nisan 15 olunca balıkçılık bitmiyor yani. Balık 12 ay var.
Yani doğru bilinen bir yanlış diyebilir miyiz bu?
Tabii ki de yani sanayi tipi avcılık yasak. Gırgırdı, troldü vesaire. Mapalı, büzmeli ağ dediğimiz yasak olan o. Yani diğer türlü balık yasağı diye bir şey yok yani.
Evden hava güzel çıktık ama sonu böyle. Allah'a emanet.
Sen getir lütfen.